Ekmek kuyruktaydı. Her şey, hiçbir şey yok. Şimdi her şey bol.
Onları bilerek sakladıklarını söylüyorlar.
Allah, Allah var ya.
Bilerek.
Kim hain Allah ona hain.
Hanım abla.
He?
Bura hangi sokak abla?
He?
Adı ne bu sokağın?
Bunu var değişildi ama.
Sen nerede oturuyorsun kuzum?
Ya sokağın adını bilmiyorum. Tabelaya da bakmadım.
Ha.
Valla bilmiyorum, benim okumam yok, ben bilmiyorum.
Şu okulun adı neydi?
Alparslan.
Heh, Alparslan İlkokulu'nun neresi?
Alparslan yok mu?
Kuzeyi.
Olsun yavrum yavrum, hangisi hayırlısı o başımıza gelsin. Hangisi hayırlısı?
Sen ne yapacaksın?
Mahallenizin adı ne?
He?
Mahallenizin adı ne?
Oyun oğlum güler mi? Değişildi, ben İzmir'deydim, ben burada değildim.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
A- ama gençliğim burada geçti değil mi?
Değiş.
Şimdi değişti değil mi şeyler?
Gençliğim önce yok, sokaklar değişildi.
Mahallemiz değişti.
Koyunoğlu mahallesiydi, şimdi bilmiyorum.
Lütfen çekmezsen memnun olurum yavrum.
Ben İzmir'deyken geldim mi değişilmiş.
He.
Çekmeyin de.
Tamam.
He.
Hayır, sokaklar değişti ama mahalleler değişmedi. Hı hı.
Tabii, sokaklar değişildi. Ben burada değildim, geldim mi değişilmiş.
Şimdi sen suyu bol buldun, böyle güzel sokağı yıkıyorsun.
Temizlik imanda yavrum.
İmandan da suyu bulamayanlar var abla.
Yok yok, Allah veriyor, denizde doldu.
Veriyor da vermeyecek bu gidişle.
He?
Allah da suyu kesecek bu gidişle.
E ne ne yapak artık, kısmetimize ne varsa.
Sen niye çekmiyorsun şimdi biraz?